Şimdi sizlerle birlikte birer birer ona kadar saymayı öğrenelim. Siz de benimle birlikte tekrar edin. Haydi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi baştan sayalım. Yüksek sesle tekrar edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz daha hızlı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sıra sizde. Ben gösteriyorum, siz sayın. Haydi başlayalım. Ona kadar hızlı bir şekilde sayana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.